Sufilik yolu ince bir yoldur. Sen bir yıl önce bir şey yaparsın, o senin önüne bir yıl sonra gelir. O 2 yıl sonra senin önüne gelir. O işi çözmemişindir, tövbe etmemişindir. Orada sen unutuldu zannedersin. Böyle sufilik devlet aklı gibidir. Unutmazlar. Devlet bir şeyi unutmaz, not alır kenara. Sen unuttu zannedersin. Sonra bir gün gelir, faturayı senin önüne koyar. Sen es geçtiler, beni tanımadılar, beni bilmediler zannedersin. Değildir. Devlet hepsini de tanır, bilir. Notunu alır. Bunu normalde 12 Eylül'de yaşamış insanım ben. Kimin elinde ne silah var devlet biliyordu. Kimin elinde ne silah var? Diyelim ki birisi kendi silahını kıyamadı. İşte götürmüş hususi altın kabzama, altın oraya kaplama yaptırmış, bir şeyler süs yaptırmış. Ona dediler altın kaplamalıyı koymamışsın. Öbürkünü atmışsın, o duruyor. Onu da at, başını yakmayalım. Biliyor devlet hepsinde. 12 Eylül'de bir fiil yaşadım. Devleti tanıdım o zaman ben. Sonra 28 Şubat'ta bir daha tanıdık biz. Az tanımışız. Sonra bir daha tanıdık. Devlet yazar kenara. Vakti geldiğinde faturayı senin önüne koyar. Vakti geldiğinde hesabı görür o. Onun hesap görmeme gibi bir şey yoktur. Bazen içinden başka organlar, başka şeyler çıkar, başka şeyler olur. Olur. Ama onu unutmaz. Aynı şey. Sufilik de manevi devlet gibidir. Unutmazlar bir şey. Sen unuttular zannedersin, es geçtiler zannedersin. Hatta daha da küstahlığını arttırırsın. Daha da böyle fütursuzluğunu arttırırsın. Zannedersin ki bunun hesabı görülmeyecek. Ben de 35 yılımı verdim sufiliğe. 36-37 yıl oldu. Tecrübe var. Öyle düşünür dervişi, zakiri falan böyle. Yani bir böyle kaçak yapar. O kaçak görülmedi zanneder, bilinmedi zanneder. Bir şey olmayacak zanneder. Bir şey olmuyor zanneder. Böyle hani hatta öyle bir noktaya gider. Ha, nereden görecekmiş Şeyh Efendi der.
Bir müddet sonra der ki, ah, ne cezası ne bir şeysi ya, olurmuş böyle şeyler der. Sonra hesap görürler. Derler ki gel bakalım. Şurada şunu yaptın, burada bunu yaptın, burada bunu yaptın. Hatta bir de söylenmeyenler var denir. Söylenmeyenler. O söylenmeyenleri bir tek dergahın başındaki şeyhi bilir. Bir de söylenmeyenler vardır. Konuşulmaz onlar. Onlar lafa gelmez. Neden? Size de ders olsun. Sen Allah'ı gambazlayamazsın. Cenab-ı Hak senin rüyanda göstermiş veya hayalinde göstermiş. Bunu ifşa edesin diye değil, bilesin diye. Sana ilmi ledünden bir sayfa açılmış. Ya işte mahrem, mahrem ama üstada mahrem değil. Onu bilmiyor zannetme. Onu sen görmüyor zannetme. Zaten herkesin hatası buradadır.